şeye gelir. Bir kere fazla bir kesim yoktur. Biz yalnız kulaklarını çekerek, duluklarına dürterek bu görüş sahiplerine diyoruz ki, hangi gün eviniz etsizdir alçaklar diyor. Hangi gün eviniz etsizdir? Hangi gününüz etsiz geçer? Bugün haberiniz yok, bilemezsiniz ki o şuurdan mahrumsunuz. Binlerce, yüz binlerce vatandaş senede bir kere et alamaz. Mahrumdur. Senede bir kere. Biz kurban kesiyorsak niçin kesiyoruz? Evvela Allah'ın emri. Cenab-ı Allah emretmiş. Ve biz Allah'a inanıyoruz. Biz Muhammed'e inanıyoruz. Getirdiğine inanıyoruz. Ne diyor? En küçük surede, siz de bilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'de küçük bir surede, üç ayetlik bir sure ama Allah Allah neler var içerisinde. İnna ataynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar, namaz kıl, kurban kes ya Habibim ya Muhammed. Fesalli li rabbike venhar, venhar demek kurban kes demek. Kesilen kurbanların etleri kimlere dağıtılıyor beyler? Koktu diye dışarı mı atılıyor? Fakirlere dağıtılıyor. Senede bir kere bile et yemeyenler, et görmeyenler işte et görüyor. Fakirlere dağıtılıyor bunlar. Bundan daha içtimai bir hizmet olabilir. O kuru kafalılar kaç gün fakire yardım etmiştir? Kaç kere fakire et almış vermiştir? Ben birkaç kere rast geldim. Sosyete geçinen sofralarda yemekler yeniyor, artıklar o zavallı yetim çocuklar bakıyor oradan, dul kadın bakıyor. Acaba artandan bize bir şey verirler mi? Yemin etsem başım ağrımaz, çöple döküyor.
Allah'tan korkun, bunu niye çöplüğe döküyorsunuz? Bakınız yetim, fakir bakıyor. Mahrum bunlar. Ne diyorlar biliyor musunuz? Bunlara verirsek daima gelir bizi rahatsız ederler. Ne bunlar? Bunlar ne olabilir? Hristiyan da olamaz bunlar. Yahudi de olamaz bunlar. Bunlar işte insan kılığında domuzlardır, hayvanlardır bunlar.